Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Yetiş. Fusion üç yüz altmış temel seviye katı modelleme teknikleri serisinin on ikinci uygulama videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda kulaklı flange modelleyeceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz bu model aslında e, modellenmesi zor bir şey değil benim gözümde. Ama bir arkadaşım e, rica etti, yani bunu nasıl kısa yoldan modelleriz diye. E, ben de onun ricası üstüne bunu modellemeye karar verdim. Arkadaşlar e, dilerseniz hemen modellemeye başlayalım. Peki nasıl modelleyeceğiz? Önce onu tarif edelim. Şimdi arkadaşlar bunu tepeden görünüşünü hayal ederek e, çizsek, yani tepeden görünüşten baktığımızı farz ederek çizsek şu açı kısımlarını veremeyeceğiz. Yani şu, mesela burada doksan derece bir açı var, burada kırk beş derece bir açı var. E, bu açıları veremeyeceğiz. Bu açıları veremediğimiz için ek bir işlem uygulamak zorunda kalacağız. Bu da bizi yoracak. Ben de o yüzden dedim ki e, bu üstten görünüşteki vereceğimiz detayları sonra verelim. İlk olarak parçayı yandan hayal edip yan görünüşünü çizip katılayıp ve ardından üst görünüşünü çizelim diye düşündüm. Umarım e, doğru düşünmüşümdür. E, ne yapalım? Hemen modellemeye koyulalım. E, hemen tuttum. Buradan bir çizim açacağım. Bu çizimi nereye açacağım? İsterseniz sağ düzleme açın, isterseniz ön düzleme açın. Fark etmez. Ben ön düzleme açmayı tercih ettim. Yani o parçanın o kısmını ön görünüş olarak kabul ettim. Ve çizmeye başladım. Parçanın tam boyunu vermiş, yüksekliğini daha doğrusu. kırk beş milim yükseklik vermiş. Ben de aynı yüksekliği vereceğim. E, L'ye basıp line komutuna giriyoruz. Orijin merkezli dikey bir çizgi çekiyoruz ve bunu ölçülendiriyoruz. kırk beş milim. Ardından yine tekrar L'ye basıyorum. Burada e, parçanın tam boyu e, gireceğim. elli beş artı kırk beş, bakın şurada görmüş olduğunuz. elli beş artı kırk beş yani ne yapar? yüz milim yapar. yüz milim girdim. Sonra ne yapmış? kırk beş derece açıyla kırk beş milimlik bir e, kalınlık vermiş. Yani yükseklik vermiş daha doğrusu, öyle diyelim. yirmi beş burada, yirmi de radyüsümüz var. yirmi beş artı yirmiden kırk beş milim yapar arkadaşlar. Tam boyunu hesap ediyoruz. Dikkat ederseniz. Sonra bakın burada bir, bir takım radyüsler vermiş. Burada on beş milimlik bir radyüs vermiş. Burada da üç milimlik bir radyüs vermiş. Bunları da verelim. Yandan görünüş sonuçta. Onu da göreceğiz otomatikman.
Hemen tuttum. Buraya on beşlik bir radius verdim. Buraya da tuttum. Fillet'tan tabii şunu silmem lazım. Niçin? Değilse radius veremem. Noktayı seçmez. Buraya da üç milimlik bir radius verdim. Zaten gerekli ölçüleri verdiğinizi düşünüyorsanız şunun mavi olmasının çok bir önemi yok. Yani, e, ya, eksik tanımlı olmasının çok bir önemi yok. Öyle söyleyeyim. Bütün ölçüleri verdiniz. Sadece işte atıyorum açıyı sildiniz. Açının ölçüsü vardı ama sildiniz. Hatta şöyle tekrardan verelim. Bakın yüz otuz beş derece ya da kırk beş derece. Şu an yine tam tanımlı oldu. Ne yapıyorum? Offset diyeceğim. Tabii bu, bu offset'i ne, ne kadar yapacağım? Parçanın her tarafında, yani parçanın tüm noktasında kalınlık aynı. on, on, on dikkat ederseniz. Ne yapacağız? Biz de eksi on milim, yani içe doğru bir öteleme yapacağız. Hemen bakın offsetledik bu şekilde. Otomatikman ne oldu arkadaşlar? Bakın şuradaki radyüsleri de vermiş olduk. on üç milim burada, beş milim burada. Denemesi bedava. Ötelediğimiz için ne olacak? Merkezi aynı kalacak ama e, on milim ötelediğimiz için yayın e, ölçüsü düşecek. Yani yarıçap ölçüsü düşecek. beş milim, on milim öteledik. beş milim kaldı. Bakın on beş eksi ondan beş kalır. Burada da e, içe doğru olduğu için o on milim ekleyeceğiz. Hemen buradan Dimension'a girdim bakın. Bunu da ölçelim. on üç milim bakın. Gördüğünüz üzere on üç, on beş, beş otomatikman verilmiş oldu. Şimdi ne yapacağım? Burada konturlarımı tamamlayacağım. Katılama yapmam lazım. Katılama yapabilmem için açık bir konturumun olmaması lazım. O yüzden konturları tamamladık. Şimdi ekstrüzyona giriyorum arkadaşlar. Ekstrüzyonda yapacağım şeyi göstereceğim. Hemen burada e, tutup da parçanın en ince noktasından kalınlık hesabı yapmayacağız. Parçanın tümünü düşünüp öyle kalınlık hesabı yapacağız. Burada yetmiş milim max kalınlığımız var. Bunu baz alarak yapacağız arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Buraya yetmiş yazıyorum. Peki bu yetmişi yazdıktan sonra ne yapalım? Parçayı, daha doğrusu çizim açtığımız düzlemi, e, plane'i ortalamak için simetrik seçeneğini seçelim. Ve buradan whole length, yani tam boy otuz beş bir tarafa otuz beş bir tarafa olacak şekilde ayarlayacak. Bunu seçtiğiniz zaman half length e, yetmiş bir tarafa yetmiş bir tarafa atacak. Onu istemiyoruz biz. otuz beş bir tarafa otuz beş bir tarafa atmasını istiyoruz. Ve ardından OK tıklayıp çizimimizi, daha doğrusu katılamamızı sonlandıracağız. Daha sonra ne yapacağım? Daha sonra bu köşelerdeki radyüsleri sonra vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk yapmam gereken şey e, tepeden bir çizim açıp şu kısmı oluşturmak. Hemen tuttum. Şuradan bir çizim açtım.
Bu açtığım çizimde ne yapacağım? Ee, çapı yetmiş milim bir tane daire çizeceğim. Peki bu daireyi nereye çizeceğiz? Ee, elli beş milim mesafe vermişti. Bakın hatırlıyorsanız arkadaşlar şu kenardan. elli beş milim mesafeden, yani parçayı da tam ortalayacağız bu arada. Ne yapacağım? Şuradan bir point atacağım. Rastgele bir yere. Ama bunu parçanın tam ortasına getirmem lazım. O yüzden C T R L sol tık ile önce point'imi seçiyorum ve ardından orijin e, noktamı seçiyorum ve horizontal vertical'a tıklıyorum. Ve direkt yatay yapıyor ikisini de. Ardından yapacağım şey şu. Ee, parçanın, bakın dikkat ederseniz tam orijin noktası parçanın bu kenara geliyor. Ee, buradan hemen orijin noktasını seçip elli beş milim diyeceğim. Ve benim artık merkez noktam belli oldu, daireye atacağım. C'ye basıyorum. Circle dairenin kısa yol tuşu C. Buna basıyorum ve ardından çapı yetmiş milim olan bir daire çiziyorum. Ve bunu yaptıktan sonra e, ortasına çapı o, burada ne kadar vermiş? otuz milim vermiş. otuz milimlik bir tane daha daire çizeceğim. Hemen geldim, daireme girdim. C'ye tekrar bastık. Çapı otuz milim. Sonra yataya şöyle bir tane yardımcı çizgi çekelim. Çizgiyi X ile e, construction yani yardımcı çizgi haline getirelim. Ve ardından şöyle yatay bir e, çizgi çekelim. Bu çizginin mesafesi ne kadar olsun? on milim olacak. beş sağ beş sola olacak şekilde aynalama yapacağız. Şunun mesafesi beş olacak otomatikman. Sonra ne yapacağım? Bunun yüksekliğini vermiş olmalı. otuz üç demiş. Yani otuz çap otuz üç eksi otuz ne yapar? üç milim yapar. Bunu da şöyle ölçülendirelim madem. Çok güzel. Şimdi ne yapacağım? Bunu aynalayacağım. O yüzden bunu seçtim C T R L sol tık ile ve ardından mirror butonuna tıkladım ve mirror line'ımı da az önce yapmış olduğum yardımcı çizgiyi seçtim. Ve ardından şu iki tane noktayı birleştirdim. Sonrasında yapacağım diğer şey şu kısmı kesmek olacak ama bu kısmı tümüyle kesemem. Yani şu kısmı keseceğim. Bu kısmı da ne kadarını keseceğim? kırk kalınlık vermiş. Bakın dikkat ederseniz. Şuradan bir tane rastgele çizgi çektim. Bunun mesafesini de şu aşağıdaki bakın çizgimiz vardı. Bu çizgiyi seçerek dedim ki yirmi olsun. Yani e, yirmi sağ yirmi sola otomatikman ne yapacak? kırk milim yapacak. Kalan kısmını keseceğiz biz. Hemen tuttum. Buradan mirror'a tıkladım. Objemi seçtim. Mirror line'ımı da şurayı seçtim. Ve ardından bakın şuraları trimleyeceğim.
Yine aynı şekilde bakın burada da kırk milim bir kalınlığımız var. O zaman ne yapacağız? Şöyle yukarı doğru bir tane daha e, yardımcı çizgi çekeceğim. X'e tıklayacağım üzerine basıp. X'e basacağım daha doğrusu. E, sonrasında ne yapacağım? Hemen Mirror'a tıklıyorum. Mirror line'ımı seçiyorum. Mirror line az önce dikey oluşturduğum çizgimdi. Bunu seçtikten sonra ne yapacağım? Sonra bunu uzatacağım. Ya da bunun ucuna bir ek yapacağım. Şöyle line ile. Uğraştırmaması açısından. Hemen geldim şöyle. Yaptım. Tamamdır. Şu kısımları keseceğiz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Şuraları trimliyorum artık. Benim şurada bir işim yok. Yani şu kısım beni alakadar etmiyor artık. Şurayı da trimleyelim hadi madem. Şu kısmı da trimleyelim. Şurayı keseceğim. Şu kısımları keseceğim. Bunları bir keselim hadi. Bu üç totalde beş profilimiz var. beş profili seçtim ve ekstrüzyonla kestim arkadaşlar. Şu şekilde. Aşağı doğru. Şu an geometrim biraz bozuk. Buna çok takılmayın. Bunları düzelteceğiz. Çünkü bakın burada da kesim yapmam gerekiyor. Ne kadarlık kesim yapacağım? Burada da yine kalınlığımız kırk otomatikman. Burayı da aynı şekilde keseceğiz. Şuraya bir çizim açtım. Şuraya bir hemen o parçanın ortasından geçecek şekilde şöyle line komutunu alalım. Üzerine tıkladım. X dedim, yardımcı çizgi haline getirdim. Ve ardından offsetleyeceğim bunu. Ne kadar offsetleyeceğim? Bu tarafa doğru yirmi offsetleyeceğim. Sonra tutacağım, bir tane daha offsetleme yapacağım. Eksi yirmi diyeceğim ona da. Ve ardından yapacağım diğer şey bu radius vermek olacak. Bu radius'u nasıl vereceğim otomatikman? Ee, hemen daire komutuma giriyorum. Şöyle bir tane daire çiziyorum. Buna teğet olacak şekilde. Sonra bunu bu kısımlara da teğet haline getireceğim. Bakın otomatikman e, çapı kırk milim olan bir tane dairemiz oluştu. E, sonrasında ne yapacağım? Bu dairenin alt kısmını trimlemem lazım. Şöyle bir tane yatayına çizgi çektim ki sınırlarımız belli olsun. X'e bastım ve şu kısmı trimleyeceğim. Burası benim işime yaramıyor. Ee, sonrasında C'ye basıyorum. Şöyle içine bir tane de daire oluşturmam gerekiyor. Çünkü içinde bir tane de daire var. Çapı on beş milimmiş. Hemen tuttum, bunu da çapına on beş milim dedim. Merkez noktasından. Ardından yapacağım, vermem gereken bir detay var mı ona bakıyorum. O detaylar yok. Artına, artık yapacağımız şey şu. Şu kısmı da artık şöyle seçelim. Şurasının genişliği ne kadar olacak? Şöyle yapalım. Şu çizgimizi seçelim. Ardından Şuna çakışık diyelim şu noktaya. Bizi yormasın. Tamamdır. Geldim. Çizim düzlemimizi aynen şu şekilde keseceğiz arkadaşlar. Şunu ne yapıyorum? Şu kısmı bir daha mirrorlayacağım. Mirror'a tıkladım. Şunu da seçelim madem. Mirror line'ımız orta noktamız. Şuraya şöyle seçtik. Şu kısmı komple keseceğiz arkadaşlar. Ekstrüzyona basıyorum. Kesmem gereken yerler neresi? Burası, burası. Yani komple keseceğim için artık bu profilin tamamını seçmek durumundayım. Buraları da seçtim. Ve ardından bu kısmı da seçtim. Ve ne yapacağım? Şöyle aşağı doğru çekeceğim bunu artık. Sürükleyeceğim. Cut dedim. Kesti ama şu kısımları kesmedi. Niçin kesmedi? Ha, düzlemin şeyinde kalıyor. Hmm. Tamam, yine keselim. Bir dakika. Ekstrüzyona bastım. Şu kısımları bir keselim. Oralar kalacak mecbur. Onları sonrasında bir daha çizim açıp keseceğiz. Peki buraları nasıl keseriz? Kesmeyiz. Şöyle yaparız. Ekstrüzyon deriz. Şunu şu noktayı seçerim. Şöyle yapar. Şunu da artık sonuçta burada bir düzlem var. Et kalınlığımız var. Şu kenar, bir dakika, nokta bulmam lazım. Şu köşe noktasını seçerim. Bunu da buraya kadar keser. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kısmı oluşturduk. Geriye kaldı şu kısım. Bu kısmı nasıl oluşturacağız? Ee, burada ne yapmış? beş beş radius vermiş. Önce şuraya bir çizim açacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk şey bu. Buraya bir çizim açtık. Açtıktan sonra çizimde ne yapmış? Bir slot açmış. Bu slotu e, merkezden merkeze kırk milim mesafesi varmış. altı milim de radüsü varmış bakın slotun. Hemen tutacağım, buradan bir tane e, slot alacağım. Bu da center to center slot. Yani merkezden merkeze slot. Bunu şöyle rastgele seçtim. Hemen tuttum. Buna mesafe verdim. kırk milim. Radüsü altı dedim. Buna bir de mesafe vereceğiz. Ne kadarlık? Yerden yüksekliği on beş olacakmış. on beş dedim. Sonrasında yapacağım diğer şey şu. Hemen bir tane line çekeceğim şöyle dik. Buna X'e basacağım ve diyeceğim ki şöyle bir tane point atacağız. Point'imiz nerede? Buradan create kısmına point atayalım. Şu nokta bizim point'imiz olacak. Diyeceğim ki bu buna orta nokta olacak. Yani kaydıracağım şöyle tam ortasına denk geliyor bakın dikkat ederseniz. Bunu yaptıktan sonra Şurada bir kesim yapmam lazım. Çünkü niye? Burada otuz milimlik bir dikdörtgen var. Şöyle radyüs vermiş bunlara da. beşer milimlik radyüsler vermiş. Bakın dikkat ederseniz. Şöyle bir tane köşeden şurası otuz olacak. Bir dakika. E S C'ye bastım. R'ye bastık tekrardan. Rectangle'da dikdörtgenin kısa yol tuşu. Burada otuz yazıyorum buna. Ondan sonra ee, parçanın kalınlığı kadardı? yetmişti. yetmiş de buraya yazıyorum. Bakın şu kısmı oluşturdum mesela. Şu kısım oluştuktan sonra şuraları radyüslemem lazım. Yani buraları kesmem lazım. Ne kadarlık keseceğim peki? Şu şöyle başlayacağız. Şöyle keseceğim. O yüzden bu dikdörtgeni oluşturduktan sonra yapacağım şey hemen aynalama olacak. Mirror'a tıkladım. Aynalama çizgim şu. Hemen eşit bir şekilde aynaladı. Bir de şuraları radyüsleyelim. Bir daha komutlarla uğraşmayalım. beş milim buraya radyüs verdim. Yine radyüs komutuna girip beş milim buraya verdim. Şuralara da radyüs vermem lazım. Bu arada onları da atlamayalım. Hatta bir dakika şurayı bir sileyim. Önce şuraya bir radyüs verelim. Tekrar komuta girmemek için bunu yapıyorum arkadaşlar. Hani bir daha modify'dan radyüse girip radyüs demekle uğraşmayalım. Şuraları komple keselim. Şuradan da şunun hizasını seçin arkadaşlar. Şöyle bir tane dikdörtgen oluşturun. Tabi bu dikdörtgeni şunun üstüne, daha doğrusu şöyle yapalım. Şurayı uzatacağız. Trim'e geldim. Şunları trimleyin arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey şu. Hemen şu kısmı aynalayacağım. Aynalamamız burada. Mirror line'ımız şu. Burayı seçtim. Artık şuraları keseceğim artık komple. Şu, şu. Ondan sonra burası ve burası. Ekstrüzyona basıyorum. Şurayı parça boyunca keseceğim artık. Şöyle. Hayda durun bir dakika. Şöyle yapalım. Şurayı da seçeceğim. Şunu da seçmem lazım. Şunu da burayı, burayı ve şurayı seçtiğim an ekstrüzyona basıyorum. E'ye yani kısa yol tuşumuz. Şöyle şu noktayı seçin. Hatta şurayı seçin. Komple kessin.
Kestikten sonra şurayı da radius diyeceğim. Ne kadar radius diyeceğim? beş milim radius diyeceğim. Hemen geldim fillet'a. Şu köşelere tıkladım. beş yazdım. Direkt radius dedim ve modelim otomatikman oluştu arkadaşlar. Şöyle bir pan atalım, orbit yapalım. Bakın modelimiz otomatikman oluştu. Ee, aslında yani görünürde zor değil, sizin stratejileriniz sizi e, zora sokar. Yani çizim stratejisi önemli olan burada. Yani e, mesela sağ elinizde sağ kulağınızı tutmak varken sağ elinizde sol kulağınızı tutmanız çok saçma olur, değil mi? O yüzden e, çizerken, bir çizim yaparken stratejiyi iyi belirleyeceksiniz. E, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.